Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün size yaptığım güzel evi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak tarım bölümünden başlasam galiba iyi olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir sistem yaptım. Şuraya iron bloklar döşedim. Şurayı boş bıraktım çünkü oraya güzel bir şey yapacaktım. Evet ve yaptım onu. Evet ve şu da çok güzel yetişiyor gördüğünüz üzere. Evet. Ve meşalenin eski tarz olduğunu düşündüm ve şöyle kızıltaş lambası yaptım. Evet ve şöyle değişik bir masa yaptım. Evet, şimdi aşağı inelim. Asıl şey aşağıda. Evet arkadaşlar, işte çok güzel yaptığım dediğim şey buydu. Yukarıdan tarımlara verilen su buraya akacak ve buradan da buraya gelip bir tane havuz oluşturacaktı. Burayı da havuz şeklinde işte böyle yaptım. Çok güzel oldu. Evet ama son bir iki değişiklik yapacakken videoyu açtım. Evet. Son bir iki değişiklik dedim. Evet, şu gök mavilerinden koyacaktım. Gök mavisi. Neyse ama çok güzel bir görünümü var bence. Evet. Şöyle etrafına yerleştirecektim bunlardan. Hatta bir tanesi yerleştirdim gördüğünüz üzere. Evet. Ve şunları da kaldırayım hemen. Evet. Gayet güzel bir ev oldu. Eğer bu evi beğendiyseniz beğeni atmaktan üşenmeyin. İyi akşamlar.